Bazen bir sesi fark etmek için kulak kesilmek yetmez. Onu duymak, duyumsamak için kalbimizde açmamız gerekir. Sezen Aksu, Tarkan, Ajda Pekkan, M F Ö, Yeni Türkü Nilüfer, Erkan Oğur. Türkiye müzik tarihinde iz bırakmış pek çok müzisyenin albümünde onun taşıyıcı tonları yer aldı. İsmail Soyberk yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'da doğdu. Elektrik mühendisliği eğitimi aldı. Ancak müzikle erken yaşta tanıştı ve hayatını bu alanda sürdürdü. Bas gitara olan ilgisi bin dokuz yüz yetmişli yılların ortasında başladı. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yıllarında Evrim beş adlı grupla sahneye çıktı. Daha sonra Grup Evrim'de uzun yıllar bas gitar çaldı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Edip Akbayram ve Dostlar Orkestrası'nın kurucu kadrosunda yer aldı. bin dokuz yüz seksenlerin başında stüdyo müzisyenliğine yöneldi. Türkiye'de albüm kayıtlarının hız kazandığı bu dönemde en çok başvurulan bas gitaristlerden biri haline geldi. bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren binlerce kayıt çalışmasına yer aldı. Çok sayıda müzisyenin ve grubun albümlerinde çaldı. Yeni türküyle Yağmurun ellerini sorgularken, Tarkan'ın Gül Döktüm Yollarına ile göbek atarken, Vira Vira Demir alırken, Hayat, Bulutsuzluk Özlemiyle evet evet diye bağırırken, Sezen Aksu ile kategorize olmak istemediğimizi usulcacık söylerken, Zuhal Olcay'ın küçük bir öyküsünde kendimizi bulurken, Nilüfer ile o kadın ben olsam diye hayallere dalarken, Ayla Çelik ile dünyanın en büyük aşığı olup olmadığımızı sorgularken hep o vardı. Ayten Alpman ile her yaşın güzelliği olduğunu kendimizi inandırmaya çalışırken, Edip Akbayram ile gidenlere üzüldüğümüzde de hep o vardı. Müslüm Gürses ile kalbimize birilerini yazarken, Burak Kut ile saygısızca yaşanıp bitenlerin arkasından söylenirken, Nazan Öncel ile hay hay diyerek yeni sevgiliyi karşılarken ve sayısını hesaplamanın neredeyse imkansız olduğu şarkılarda duygulanırken bize o duyguları tattıran müzisyenlerin arasında ve hatta o şarkıların temelinde hep İsmail Soyberk vardı. Sadece pop müzikte değil, caz, rock, funk, hatta arabesk türlerinde de aktif olarak çalıştı. Çaldığı bas partisyonları şarkıların altyapısında belirleyici unsurlardan oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda jazz funk odaklı müzik yapan Fenomen grubunun kurucularındandı. Adı yüzlerce albümün kartonetinde yer aldı. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında aramızdan ayrıldı. Geride binlerce kayıt, çok sayıda öğrenci, iş arkadaşı ve örnek alınacak bir müzik hafızası bıraktı.